Karbonhidrat yüklemeleri neye göre yapılmalı? Bu çok sorulan bir soru. Karbonhidrat yüklemeleri yapılmamalı. Bence, çünkü şöyle bir örnek vereyim. Karbonhidrat yüklemesi diye bir şey yok aslında. Yani bu yıllarca insanlara, sporculara söylendi. Karbonhidrat dediğimiz işte bizim glikojen depolarımız. Yani sizin glikojen deponuz bir bardak düşünün. Bardağı suyla doldurun. Onu istediğiniz kadar doldurun. Yani ne olur? Taşar, değil mi? Dolayısıyla yani antrenmandan önce, yani hemen değil tabii ki 1, 1,5, 2 saat önce yediğiniz bir muzla, büyükçe bir muzla 5 muz arasında yarar olarak hiçbir fark yoktur. Yani siz bunu ekstra 4 muzun gücünü antrenmanda ya da müsabakada alamazsınız, hissedemezsiniz. Çünkü bu dediğim gibi glikojen, yani bizim bu depoladıklarımızın bir limiti var. Siz onun üstüne, yani bu çuval değil, yani siz bunu iterek tamamlayamıyorsunuz. Dolayısıyla benim kanım bence karbonhidrat yüklemesi diye bir şey yoktur. Hatta fazla aldığınız zaman bunlar vücutta yağa dönüşür. Gereksiz bir şekilde işte bel bölgesinde simit dediğimiz kilo alırsınız yani. Dolayısıyla karbonhidrat yüklemesi yoktur.